Merhaba çocuklar, ben Pınar Öğretmen. Bugünkü masalımız da bu. Minik Tırtıl. Bu masal benim minik tırtıllarıma gelsin. Hani sabırsız, bir an önce büyümek isteyen, hani ne zaman büyüyeceğim diye soran, hani şu andan hoşlanmayan, küçük olmayı sevmeyen tırtıllarım var ya, işte onlar için gelsin, tamam mı? Hazırsanız başlayalım. Minik tırtıl bir dut ağacının yaprağında yaşardı. Tırtılcık o sabah burnuna düşen bir çiğ tanesiyle uyandı. Bir süre meraklı gözlerle etrafına bakındı. İlkbahar yavaş yavaş geliyordu. Minik tırtılın rengi üzerinde durduğu dut yaprağı gibi yeşildi. Tırtılcık acıkınca dut yaprağını yerdi. Kuşlar neşeyle ötmeye başlamıştı. Tüm doğa ilkbahara hazırdı. Minik tırtıl uyandığında etrafta uçuşan üç kelebek gördü. <gasps> Ne kadar da güzeller. Rengarenk, benekliler. Oysa ben yemyeşilim. Üstelik de çok çirkinim diye düşündü. Onun bu düşünceli ve üzgün hali dut ağacının dikkatini çekti. Ağaç minik tırtıla, "Hey minik tırtıl, neyin var?" dedi. Minik tırtıl üzüntüyle cevap verdi. Ben çok çirkin bir tırtılım. Üstelik de hantalım. Oysa kelebekler öyle mi? Rengarenk, benekli. Üstelik de zarif kanatlarıyla kırlarda uçuşuyorlar. Benim gibi tüm gün bir yaprağın üstünde durmuyorlar. Onun bu söylediklerini duyan dut ağacı kahkahalarla gülmeye başladı. <laughs> Ah minik tırtıl, beni ne çok güldürdün. Sen de büyüyünce bir kelebek olacaksın. Çiçekten çiçeğe konacaksın. Şimdi biraz sabretmelisin. Büyüyüp kelebek olmayı beklemelisin. Minik tırtıl kulaklarına inanamadı. Ne yani, yakında o da çok güzel bir kelebek mi olacaktı? Minik tırtıl kozasında daldı mışıl mışıl uykuya. Uyurken kelebek olmak için hazırlanıyordu. Ama tırtılcık bunu bilmiyordu. Minik tırtıl uyandığında şaşkın şaşkın baktı kanatlarına. Yaşasın! Kanatlarım çıkmış. Benekleri de bana çok yakışmış, dedi. Dut ağacı haklıydı. Tırtılcık artık çok güzel bir kelebek olmuştu. Kırlarda neşeyle dolaştı. Bütün gün çiçekten çiçeğe uçarak kelebek olmanın keyfini çıkardı. Hikayemiz bu kadar. Şimdi beni dinleyin küçük tırtıllarım.
Kanatlarınızın çıkması için beklemeniz lazım. Güzelce kozanızda uyumanız, dinlenmeniz lazım. Şimdi kendinize iyi bakın. Zamanla büyüyeceksiniz. Güzel bir kelebek olmak için güzel şeyler biriktirin. Sizi seviyorum. İyi geceler.